Tarihi okumak, yazmak, anlamak. Tarih nedir? Tarihi okumak nedir? Tarihi yazmak nedir? Tarih yazmak nedir? Tarihi kimler yazar? Tarihte yazılan her şey doğru mudur? Tarih, imparatorluklar, saltanatlar, beylikler, kahramanlıklar, savaşlar, efsaneler, anlaşmalar, ihanetler, isyanlarla dolu. Gerçekte kimin haklı, kimin doğru, kimin kahraman olduğunu nasıl bileceğiz? Birileri çıkıyor, bilmem kaç yaşında şu kadar ülkeyi fethetti, şu kadar savaş yaptı, yok hiç yenilmedi falan diye destanlar yazıyor. Birileri çıkıyor, devasa yapılar yaptırmış, yok şöyle sanat eserleri varmış, yok çok gelişmiş bir mimari anlayışı varmış, yok şöyle resimler, yok böyle heykeller. Krallar böyle yaşarmış, kraliçeler şöyle yaşarmış, padişahlar böyle yermiş, sultanlar şöyle giyermiş, vezirler öyle yaparmış, hanlar böyle yaparmış. Nedir bu tarih ilminden çektiğimiz? Ne anlamalıyız? Ne almalıyız tarihten? İnsanlar, toplumlar, devletler neden geçmişiyle gururlanma ihtiyacı hisseder? Neden eski yapılara, yapıtlara hayranlıkla bakılır? Tarihte önemli olan ne? Kimler? Toplum mu, yönetenler mi? Sorular, sorular, sorular. Artık tarihte olan her şeye şüpheyle bakıyorum. Hatta öyle bir şüphe ki neredeyse gerçek dışı gibi görünmeye başladı her şey. Önce kimler yazıyor diye düşündüm bu tarihi. O kadar kanlı savaşlar, iktidar mücadelesi olmuş ki bunlar arasından herhalde güç sahiplerinin aleyhine pek yazan olmamıştır diye düşündüm. Yazmışlarsa da kesin yaşatmamışlardır ve yazdıklarını da yok etmişlerdir. Sonra yazılmayan veya yok edilen bütün bilgilerin kulaktan kulağa, cahil halklar diliyle şehir efsanelerine dönüşmesi çok büyük ihtimal. Yani aslında ne yazılanların ne de yazılmayanların ne kadar gerçek olduğu belli değil. Bana göre bilinen, okutulan, öğrenilmesi istenen tarihin tanımı güç sahipleri tarafından yazmasına ve yaşamasına müsaade edilen yazar çizer takımının yazdıklarından ibaret. Ve bunların çoğu halktan değil saraydan beslenen güç sahiplerini olduğundan daha büyük, daha kahraman ve efsanevi göstermek için birbiriyle yarışan dalkavuklardan ve soytarılardan oluşuyordu.
Şu şununla savaşmış, bu bununla savaşmış. Neden savaşmış? Savaşı kim çıkarmış? Haklı mıymış? Yenince haklılığını kanıtlamış mı olmuş? Savaşta yendiği ülke halkının malına mülküne çökmüş mü? O halkın haklarını temin ve tesis etmiş mi? Savaş çıkaranların insanlık medeniyetine ne katkıları olmuş? Gittikleri yere adalet götürmek için mi savaşmışlar? Veya devasa yapılar yaptıran imparatorlar, sultanlar, hanlar, firavunlar, devasa heykeller, olağanüstü resimler, çizimler, kitabeler. Bunlar nasıl yapıldı? Kimin parasıyla yapıldı? Kimlerden alınan vergilerle veya gasplarla yapıldı? Bunların yaparken çalışanlar ne çekti? Kaç insan öldü? Kaç aile paramparça oldu? Halkı fakirlikten kırılırken, bir sinek kadar bile değeri yokken, köle olarak zorla çalıştırılırken saraylarda yaşayanlara, saray mimarisine, saray hayatına, saray sanatlarına hayranlık duymak ne kadar doğru? O sarayları, o piramitleri gezerken hiç düşünüyor muyuz bu yapılarda kaç insan öldü? Kaç insan insanlıktan çıktı? Kaç aile mahvoldu? Neden böyle olmasını istiyorlar peki? Yani neden tarihi muktedirlerin gözünden göründüğü gibi görünmesini istiyorlar? Kimler istiyor? Bence yine büyük sermaye grupları ve onların tayin ettiği büyük yöneticiler ve liderler tarihin böyle okunmasını istiyor. Savaşlar onların işlerine geliyor. Çünkü silahları onlar üretiyor. Ve tıpkı Firavun'un Musa'ya dediği gibi halklara sizi istersek biz var ederiz, istersek biz yok ederiz diyorlar. Bazen ekonomik olarak, bazen sağlıkla ilgili konularda, bazen savaş çıkartarak. Üstüne bir de halk kahramanı oluyorlar. Peki neden böyle yapıyorlar? Zengin ve güçlü kalmanın tek yolunun bu olduğuna inanıyorlar. Akılları sıra Tanrı ile mücadele ediyorlar. Toplumlara Tanrı'dan daha güçlü olduklarını politikalar ile göstermeye çalışıyorlar. Tanrı, yani hak, yani hakikat, yani adalet yeryüzüne hakim olursa biliyorlar ki belki de peygamberler gibi kafalarını yastık diye bir taşın üstündeki hasıra koyup yatacaklar. Birçok ülkeye bakıyorsunuz, birçok topluma bakıyorsunuz, tarihleriyle övünme yarışındalar. Çoğunun gerçekte savaşı kimin çıkardığını, atalarının gerçekte haksız taraf olduğunu, aslında atalarının tarihte utanılacak işler yaptıklarıyla ilgili düşündüğünü ve gerçekleri söylediğini hiç sanmıyorum. Çocukların ve gençlerin özellikle tarihi doğru anlamasını sağlamak gerekiyor. Egemenlerin istediği şekilde bir tarih algısı yine egemenlerin işine yarar. Yani o koca koca piramitlere, yapılara, heykellere bakıp hayranlık duymak yerine o eserlerin nasıl ve ne bedeller ödenerek yapıldığını düşünmeleri gerekiyor.
O eserlere hayranlıkla bakmak aslında bir tuzaktır. Yani diyorlar ki devrinizin egemeni kimse ona koşulsuz itaat edin. Gerekirse Tanrı edinin. Gerekirse Tanrı'dan daha çok korkun. Çocuklarınızın haksızlığa, adaletsizliğe boyun eğmelerini istemiyorsanız Allah'tan başka bir ilah edinmemelerini sağlamanız yeterli. Yoksa yine sizin alın terlerinizi çalıp devasa eserler yaparak yine size ne kadar büyük olduklarını göstermeye çalışacaklardır. Ve sizler ne kadar büyük eserler yapıyorlar diye hayranlıkla bakarken aslında ömrümüzü, sağlığınızı, geleceğinizi ve belki de birçok sevdiğinizi çoktan kaybetmiş olacaksınız. Bir piramitlere bakıyorsunuz, insanlara hayranlıkla bakmalarını zorlayan bir anlayış var. Halbuki insanlık medeniyeti adına utanç abideleri olması gerekirdi. Adamlar ölü, ölü bedenleri için bile şimdiki parayla belki de milyarlarca dolarlık o piramitleri yaptırmışlar. Halkından çalarak, halkını köle olarak kullanarak, kim bilir hayattayken nasıl büyük bir şatafat içinde yaşıyorlardı. Yine halkından çalarak, halkını karın tokluğuna çalışacak şekilde politikalar uygulayarak, yani köleleştirerek, yani köleliğe razı ederek. Bir bakıyorsunuz İskender diye birine büyük lakabı takmışlar. Büyük İskender olmuş. Neden? Dünyanın yarısını 33 yaşına kadar fethetmiş. Niye fethetmiş? İnsanlık için mi? İnsanlık medeniyetine katkıda bulunmak için mi? Zalimleri yok etmek için mi? Adaletsizliği kaldırmak için mi? Açları doyurmak için mi? Peki ya İskender'in zulmünden korkup kendini savunmak zorunda kalan insanlar? Ölenler, annesiz babasız kalanlar, sakat kalanlar? Falanca diye de bir komutan çıkmış, hiçbir savaşı kaybetmemişmiş. İyi de neden her yere savaş açmış? İstila ettiği her yeri yakıp yıkmış, kadınların, kızların ırzlarına geçmiş. Ölmek mi lazım şimdi böyle bir atayla? Dünyanın en büyük kütüphanelerini yaktırmış, ibadethaneleri yaktırmış. Yahu insanlar artık muktedirlerin o kadar şerlerinden bıkmış ki dağları oyup manastırlar yapmışlar. Çünkü muktedirler inançları da bozmuşlar. Çünkü kendi siyasi emelleri için kullanmışlar. Yani dinleri bozanların da başında muktedirler geliyor aslında. Şimdiki adıyla dinin siyasallaşması. Savaş çıkaran her zaman haksız taraftır demiyorum. Fakat adamlar ya alacaklarını alamıyorlarsa? Yani kral saltanat içinde yaşamak için sürekli ülkesinin topraklarını birilerine ipotek ediyorsa ve açlıktan nefesi kokarken krallarının saltanat içinde yaşamalarına alkış tutan bir toplum borçlarını ödeyemezse ne olur?
Evinizin kirasını aylarca alamayan bir ev sahibi olduğunuzu, buna karşın kiracınızın vur patlasın çal oynasın bir hayat yaşadığını düşünün. Hiç düşündük mü savaş çıkaranların da haklı olabileceğini? Kiranızı ödemeyen bir ayyaşın evinizden çıkmadığı için bir halk kahramanı olabileceğini düşünebilir misiniz? Bence şehitlik de öyle kolay bir mertebe değil. Yani vatanının ipotek edilmesine, üretmeden tüketmesine ve harcamasına, kralın ya da padişahın saltanat içinde yaşarken durmadan halkını borçlandırmasına, ikaz edenlerin hainlikle suçlanmasına ve tüm bunların bilinmesine rağmen borç verenlerin kapıya dayanıp borçlarını istemeleri karşısında mücadele etmenin bence kahramanlıkla hiçbir alakası olamaz. Ortaya çıkan savaşta ölenlerin de şehitlikle alakası da olmaz. Habirde eski düşmanlıkları, dedelerinin dedelerinin düşmanlıklarını yeni nesillere köpürterek aktaranlar var. Aktaran güç sahipleri var. Neden yapıyorlar? Tek sebebi var. Sahip oldukları saltanatı kaybetmemek. Bir de sahte tarih yazanlar ve sahte kahramanlar var. Yolunu, yani saltanatını böyle idame ettirenler. Mesela Hz. Muhammed'e 3 defa savaş açtılar. Hz. Muhammed için bu savaşlar gerçek savaştı. Ama müşrikler için bu savaşlar sahte savaşlardı. Çünkü bu savaşlarla Hz. Muhammed'i yok ederlerse hem İslam'ın yalan olduğunu topluma ispat edeceklerdi, hem de kurdukları şer çarkını döndürebileceklerdi. Hem de yıllarca Hz. Muhammed'e karşı ne kadar kahraman olduklarını halklarına yedireceklerdi. Sadece mümin müşrik meselesi değil. Daha sonraları iki Müslüman ordunun biri savaşa mızraklarının ucuna Kur'an sayfaları bağlayarak öbürüne saldırmıştı. Her vakit namazı farklı camide kılan Yezid de peygamber torunlarını katlederken halkına sahte bir mücadele gösterecekti. Benzer bir şekilde Hanefi mezhebinin kurucusu Ebu Hanife'yi işlerine geldiği gibi icazetler vermediği için zindanda işkenceyle öldüren kişi de İslam halifesinin adamıyım diyordu. Firavun neden Musa'yı kovalıyordu? Halbuki Musa vatanını terk ediyordu, gidiyordu. Ucuz kahramanlık için. Hazır dişine göre bir düşman bulmuştu Firavun. Kan döküp halkının hem kimin tanrı olduğu ile ilgili kafa karışıklığını giderecekti, hem de asıl gücün kimde olduğuna, karşı çıkanın başına neler geleceğine ikna edecekti. Çünkü Musa gerçekleri insanlara göstermişti. Öyle ki Firavun'un kahinlerinden bazıları bile iman etmişti.
İçinde yaşadığımız coğrafyada yaşadığımız için bu örnekleri veriyorum. Zira dünyanın her yerinde böyle sahte savaşlar ve sahte kahramanlar her yerde vardır. Hiç değişmezler. Kan dökerek sahte savaşlarına inandırıcı katarlar. Kan toplumları savaşa, savaş içinde olduklarına ikna eder. İkna olmayanın da o kanın bir gün kendi kanı olacağı korkusunu verir. Muktedirler o yüzden kan döker, kan döktürür. Güç Tanrı'da değil, bende diyorlar aslında. Şimdi bunlar tarihin doğru yazılmasını isterler mi? Hangi piramitte Musa'nın adı var veya resmi var? Olabilir mi? Olamaz tabii ki. Belki de insanların severek okuduğu tarih, onların tarafından olanların yazdıklarıdır. Ki büyük ihtimal öyle. Peki haklı olan ya karşı tarafsa? Karşı tarafın yazdıklarını da okumadıkça hiçbir zaman doğruya yaklaşmamız mümkün olmayacaktır. Doğru ile yalan arasında muhakeme yapılamayacak, hatta sorgulanamayacaktır bile. Tarihten ders alınır. Fakat tarihle övünmenin, kibirlenmenin hiçbir kimseye hiçbir faydası yoktur. İnsanlar eğer insanlık namına atalarının tarihiyle övünüyorsa ve övündükleri şeyler kendilerinde yoksa, muhtemelen atalarının utanç duyduğu nesiller olacaklardır. Kimseyi tarihle korkutmanın ya da ürkütmenin bir anlamı yok. Tarihte olanlar tarihte kaldı. Önemli olan bugün ne yapıldığıdır. İnsan olarak, insani olarak, insanca olarak. Eğer bunların dışında bir şey yapılıyorsa, kuvvetle muhtemel gelecek nesillere utanç verici bir tarih bırakılıyor demektir. Tarih, bugün kimilerinin elinde insanları bir oyalama ve uyutma aracı olarak kullanılıyor. Tarih tartışmaları, tarih filmleri, tarih konuları insan hayatında çok da ciddi bir yere konulmamalıdır. Çünkü dediğim gibi tarihin çoğu yalan, abartı ve tahminden ibaret. Ama geleceği tahmin edin, tasarlayın, düşünün, yazın, paylaşın, konuşun, üretin. Çünkü gerçek tarih yazanlar geleceğin tarihini bugünden yazanlardır. Hakan Bolat, Yönetim Bilimci.